Evet dostlar, hepinize Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun diyerek canlı yayınımıza başlıyoruz. Bugün e, önemli bir gün. E, hakikaten Nevruz'un, baharın gelişi, yağmurlar, bereket, Türkiye'deki iklim hareketliliği çok fazla. İnşallah şifa olur diye düşünmek istiyoruz bu noktada. Cuma günkü yazımızda, Yeni Akit nokta com nokta tr'deki yazımızda Çanakkale geçildi, sıra Türkiye'de mi demiştik. Bir yazı yazmıştık ve iki yüz elli milyon şehiti biz İstanbul Sözleşmesi ile aile yuvalarımız yıkılsın, çocuklarımızın aile hayatı yok olsun ve eşcinsellik, L B G T, homoseksüellik, bu ülkede ahlaksızlık, bizim eli öpülesi annelerimiz, kadınlarımız, bacılarımız, kızlarımız, kız kardeşlerimiz, kadınların ünvanını saydım. Bunların sosyal hizmet merkezi diye, affedersiniz, genel evlerde pazarlanması ve buradan gelen vergilerle de memurlarımızın ve emeklilerimizin maaşı ödensin diye mi bu şehitleri verdik diye çok şiddetli bir yazı yazmıştık. Daha ötesi var. Devlet televizyonlarında Türk kültür, örf, adet, ananelerinden zerretül miskale hayran yara, zerre kadar hayırın hesabı sorulacak. Bunların hiçbir nasibi yok. Femen yamel zerretül miskale şerren yara hükmünce şerrin de hesabı sorulacak. Bir tane Türk adet, örf, anane, İslam kültürüne uygun olan bir tane dizi, aile programı, koca bulma programı, bilmem artık neler neler, bütün ahlaksızlıkların, fuhuş yataklarının, kadın kocasını nasıl aldattığını anlatan programların yayınlandığı diziler için mi biz iki yüz elli bin şehiti verdik diye çok şiddetli bir yazı yazmıştım. Aslında artık yıl dönümlerini yazmıyorum. Niye? Havanda su dövülüyor çünkü. Körler, sağırlar, nutuklar, hamasi konuşmalar, hiçbir şey yoktu. Ve bu sefer çok farklı bir şey oldu Türkiye'de. Herhalde yeniden dirilişe Sayın Cumhurbaşkanımız, mazlumların umudu, Türkiye'nin umudu, Cumhur İttifakı'nın lideri, Recep Tayyip Erdoğan bu yeniden dirilişe bir cevap verdi ve bu İstanbul Sözleşmesi'ni feshetti ve bir anda Türkiye'de bir aydınlanma oldu hakikaten. E, tabii ki e, bu bir siyasi bir hamleydi bana göre de. AK Parti'nin uçuruma giden kayıp oyları da artık e, iyileşme noktasında bir yüzde on oy kazandı diyebilirim. Yüzde on. Bakın diğer taraflara gidebilecek. İşte bunu e, speküle eden, işte diğer sağ görünümlü e, partiler, işte e, isim vermek istemiyorum. Speküle edenlerin nasıl ki başörtüsünde yasağı kaldırarak önünü kesti, Ayasofya'da kesti. Şimdi İstanbul Sözleşmesi'nde de kesti ve hakikaten uçuruma giden AK Parti iktidarını e, hızını kesti. Şu an bir ivmede bir tane sözleşme bakın. Daha bunun gibi ÇEDAV ve bilhassa Türk örf adet ananelerine dinamit koyan, dinamit koyan, devletin bizim vergilerimizle paraları ödenen memurların Türk Radyo Televizyon Üst Kurulu'nda yapacağı radikal tedbirler çok önemli. Bunların da düzeltilmesiyle yeniden bir diriliş yaşanabilir diye siyaset profesörü unvanını kullanmıyorum ama siyaseti, ilmi siyaseti Türkiye'nin duayen hocaları, siyaset kürsülerini kullanan Profesör Doktor Sabahattin Zaim, Profesör Doktor Nevzat Yalçıntaş, Profesör Doktor Ne Turan Yazgan hocalarından İstanbul Üniversitesi'nde siyaset, sosyal siyaset doktorası, çalışma ekonomisi doktorası almış biri gibi söylüyorum. Hayatı yaşayan biri gibi söylüyorum. Bir buçuk milyon üyemin WhatsApp ihbar hattıma gelen binlerce sitayiş ve telin sözlerinin çoğunu dünkü yazımda yazmıştım. Buna göre söylüyorum. Böyle Ankara'da sırça köşklerde, makam aralarında göbeğini kaşıyarak konuşanlardan değiliz biz. Biz meseleyi sosyolojik, psikolojik, antropolojik bu üçünün birleşmesiyle sosyal psikolojik açıdan değerlendiriyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da zaten Türkiye'de bu işleri görebilen tek kişi olarak söylüyorum. Tek kişi bu sahada. Tabii yetkili bir kişi olarak söylüyorum. <coughs> İstanbul Sözleşmesi'ni feshetmiş. Şimdi kadınlarımızın korunması, İslam'ın kurallarıyla olacaktır diye söylemek istiyorum. Çünkü bin beş yüz yıl önce kadınlar ikinci sınıf, üçüncü sınıf yaratık görülüp, varlık görülüp, mal gibi alınıp satılırken, utanç kaynağıyken, diri diri toprağa çocuklar gömülürken gelen bir din, İslam dini ve peygamberinin kadına sahip çıkması, kadına öf bile diyemezsiniz. Tamam mı? Bunlar çok önemli konular. İşte biz bu kadının haklarını, kadının malını alamazsın, dövemezsin, vuramazsın, sövemezsin, atamazsın, itemezsin. Bak altı, çalışırsa maaşını alamazsın, çocuğunu emziremezsin, evini temizletemezsin, kendine baktıramazsın, yemeğini pişirtemezsin. on bir, on iki. Kadın bu. Kadın biblo, el üstünde tutacaksın. Öf bile demeyeceksin. Ayala, ayaklarının altında cennet var. Annelerin var, anne olanların var. Dolayısıyla ben burada e, mevcut düzenlemelerle kadının e, bu işte daha başarılı olacağını düşünüyorum. Haklarının korunacağını düşünüyorum. Kadınlar bizim kadınlarımız, analarımız, bacılarımız, annelerimiz, kızlarımız, kız kardeşlerimizdir. Onlara ihtiram göstereceğiz, hürmetle eğileceğiz. Evet, kadına öf demeyin bile diyen bir dinin mensubu olarak hakiki dini mübini İslamiye'yi ortaya koyacaksın. Yine bu yazımda yazmıştım dünkü. Efendime söyleyeyim, e, İtalya'nın ceza kanunu, İsviçre'nin medeni kanunu, Alman'ın bilmem ne kanunu e, bu ülkedeki Müslümanları yönetmek için bu ülkede iki yüz elli bin şehit verilmedi demiştim Çanakkale'de. Bunların da hepsinin değişmesi lazım. Yedi düvel giremedi, iki yüz elli bine yakın şehit verildi. Ama kültürüyle, fikriyle, hayatıyla, yaşantısıyla, televizyonlarıyla, filmleriyle, yani bir Müslüman kadını televizyonu açtığında en mutaassıp bir kanalı açsa bile orada girdiği bir filmde diskoteye giriyor, bara giriyor, meyhaneye giriyor, affedersiniz umumhaneye giriyor. O halleri görüyor. Bunları yaşatan kim? Yine bu iktidar, yine bu RTÜK. Paralı yapacaksın. Paralı kanallar. Amerika'da ben doksan yılında doktora üstü yaptım, post doktora. Dört tane resmi kanal var parasız. Birisi haber kanalı, birisi kiliseden yayın yapan bir kanal, diğeri Japonca yayın yapan bir kanal, birisi haber kanalı. Bir de din kanalı var. Diğerleri en ahlaksız programlar var. Ama para, basıyorsun paranı, diyor ki Ahmet Maranki bu filmi izledi, devlet de bunu kontrol ediyor. Çok doğru.
Bu sapıklar, eşcinseller, tacizciler nereden çıkıyor? Sen televizyonda bu dizileri, bu ahlaksızlığı devletin Türkiye Radyo Televizyonu'nda benim vergimle ödenen, elektrik suyu ödenen, paralarla ödenen adama reklam verdirip o çırılçıplak kadını suya koyup geceleyin Müslüman kadının giyemeyeceği bir kıyafetle turizm reklamı yaptırırsan, gazlı içecekle milli takımı sponsor yaptırırsan, haram olan şeylerin reklamını yaptırırsan bu millet sana sorar. İki elim yakanda. Biz bunun için bu reklamlar yapılsın, neslimiz yok edilsin diye iki yüz elli bin şehiti vermedik. Neden Ahmet Maranki'nin bu insanlığın faydasına üretilmiş, faydalı, sen hiç pırasanın, enginarın, kerevizin reklamının yapıldığını, yeşil çayın reklamının yapıldığını gördün mü? Göremezsin. Niye göremezsin? Çünkü bunlar faydalı. Amerika'da sormuşlar büyük bir strateji uzmanına. Nasıl özetleriz demiş bu tehlikelerden korunmayı. Televizyonlarda reklamı yapılan hiçbir şeyi kullanmayın demiş adam. Sağlığınız için. İşte bugün onun için bu reklamlar, reklamlar, reklamlar çok önemli. Toplumumuzu bu reklamlarla, filmlerle, sinemalarla, toplarla, işte at izi, it iziyle, gollerle bir türlü olamadık. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan bu iki yüz elli bin Çanakkale ruhunun şehitlerinin adına bunların da düzeltilmesini bekliyoruz. Kendisine bu İstanbul Sözleşmesi'ni feshettiğinden dolayı e, hem şahsım hem bir buçuk milyona yakın üyem adına teşekkürlerimi doğru yolu bulduğu için aslında e, teşekkür ederken tırnak içinde şunu diyorum. Zaten eşek bizimdi yani. Biz kullanıyorduk her şeyde. Değil mi? Nasrettin Hoca'nın eşeği teşbihte hata almaz. Eşek kaybolmuş, ahayla ve veyle bulunca sevinmişler. Yani niye kaybettik biz bunları? Hiç bunu soran yok. Niye kaybettik biz başa döndük bu kadar spekülatif hareketler, yazılar, çiziler, günaha girmeler, hakaretler. Bunların da hepsi birer oyun, birer propaganda aracı. Evet, kaybolmuş olan yitik malımızı bulmanın sevincini yaşıyoruz İstanbul Sözleşmesi'yle. Bu da bir başlangıçtır. İnşallah diğer olumsuzluklar da ikinci sırada Türkiye Radyo Televizyonu başta olmak üzere televizyonlardaki dezenformasyon, ahlaka mugayir yapılan diziler, filmler, kadın programları, evlilik programları artı ya bu ülkenin İçişleri Bakanı yok mu? Var. Niye bu suçlulara bir televizyon programı buluyor? Bu Türkiye polisinin adaletinin eksikliğini sergilemek. Bu alt loba, beyin loblarına gri bir propagandadır bunlar. Bunları anlayamay- anlayacak bir feraset yok mu? Bu sayın devletimizin başındaki Cumhurbaşkanımızın yanındaki danışmanlarda.
Bir tütün eksperiyim ya ben, öyle diyorlar bize. Kelin başına bir merhem, bir tane ağrı kesici bulamamış. bir milyon akademisyen, iki yüz beş üniversitede bir milyon doktor, profesör. Kelin başına bir merhem. Bir ağrı kesici bul ya, sekiz barkodlu. Efendim bu tütün eksperi. Evet, tütün eksperiyim. Ormancıyım ben, bitkiciyim. İktisat okudum, siyaset okudum. Kullanmıyorum. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Ben ürettim. iki bin beş yüz konferans yaptım. Var mı bir konferansın? Gittim mi Almanya'da, Amerika'da, Cidde'de, Kanada'da, Ukrayna'da, Sağlık Bakanlığı, Bulgaristan seni davet etti mi? Etmedi, beni etti. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Eşeğe kitap yüklesen eşek şeddeli eşektir yani. Kitap yüklü merkep. Diplomalı cahil sekiz tane. Bizde de var o diplomalar. otuz tane, otuz dört tane, elli dört tane uluslararası tebliğ, on beş tane kitap. Var mı bir kitabın? Yok, kitapsızsın sen. Seküleristsin sen. Bu hükümeti, bu cumhurbaşkanını yanıltanlar bu bilim adamları, bu danışmanlar, bilim kurulları. Maske, mesafe, hijyen, sonunda aşı. Gavurun aşısından başka bu milletin bağışıklığını düşen, sebepleri ortadan kaldırmayı konuşmayanın iki elimiz yakasında olsun. Sayın Cumhurbaşkanım, bundan sonra yapılacak tek şey bu milleti bu hale düşüren, ekonomimizi spekülatif bozan, bu bilim adına gayri Türk, gayri Müslim, gayri e, inanç yapısına sahip insanların bize faydası olmuyor. Olmadı. Devşirme, dönme sapı bizden olmayan, şeytana hizmet eden bu kişi ve kuruluşlar sadece ırkı, Türkî, Kürdi vesaire noktasında demiyorum. Yerleşik düzenin içindeki bütün bu sistemi destekleyenler sadece ırkı noktada değil, bugün H D P vesaire noktasında değil, bunun dışında ihanet eden paralel yapılarında acilen üniversitelerden, devlet kurumlarından, üniversiteyken talebe vatandaşlıktan çıkarılarak hedefe gidilebilir. Bunlar her zaman bize inkıta yapmışlardır. Bütün olumsuzlukların altında bunlar vardır. Bunun partisi, pıtırtısı, sağı solu, ilericisi, gericisi yoktur. Cumhuriyeti biz kurduk. Benim dedem, Şükrü dedem Çanakkale'de, iki dedem de Gazi on üç sene askerlik yapmıştır. Eşimin dedeleri de Yemen'de kalmıştır. Bunlar ne yapmıştır? Bakın bunların aidiyetlerine bakın. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, bu ülke size İstanbul Sözleşmesi ile ilgili kararınızı ben bir buçuk milyon üyemin bana verdiği yetkiyle desteklerken sıra devlet televizyondaki olmak üzere televizyonlardaki bu ahlaksız, Neslimizi çürüten, kültür emperyalizmine sebep olan bu sistemin de ikinci sırada yok edilip ondan sonra da gıda ve bu ilaç sanayindeki milli ve yerli teknolojik, siber teknolojilere geçişi desteklerseniz tekrardan bir yaşam şansı, hayat şansı ve Cumhur İttifakı'nın e, ileriye doğru iki bin yirmi üç hedeflerine giden adımının kolaylaştığını göreceksiniz diyorum. Bu hususta bizim uyarılarımıza ve pek çok duyarlı insanın, tabanın, halkın uyarılarına dikkat, ilk defa AK Parti iktidarı böyle bir karar almıştır. Bu da Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kararıdır. Ama bu demek değildir ki kadın haklarımız ve erkek haklarımız sonuna kadar adaletli bir sistemde de mutlaka ve mutlaka ve mutlaka kadınlarımıza öf bile denmeyecek şekilde korunmalıdır diyerek sözümü bitirmek istiyorum. Allah yar yardımcınız olsun. İstanbul Sözleşmesi ile ilgili yazdığım olumlu e, bu gelişmeleri de destekliyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanı'ndan acilen iki bin yirmi üç hedeflerinde önümüzdeki çakıl taşlarının temizlenmesinden biriydi. Arkadan RTÜK ve televizyonlardaki çürümüş olan ahlaka mugayir reklamlar vesaireler, çocuklarımızı, gençlerimizi, gelinlerimizi ifsad eden programların kaldırılması, üçüncü aşamada bağışıklığımızı düşüren gıdaların ortadan kaldırılması gibi pek çok olayla yolumuza devam edersek iki bin yirmi üçte dünyanın en önemli ülkelerinden biri olacağımızın altını çizmek istiyorum. Allah yar, bu noktada gidenlerin yar ve yardımcısı olsun diyoruz. Cumhur İttifakı'nda bu noktada göreve ve vazifeye devam diyoruz ve destekliyoruz.